Şekilde oturuyoruz. Nefes alıp ellerimizi uzatacağız. Ellerimiz yere paralel ve avuç içlerimiz açık gökyüzüne bakacak. Nefes ver, kapat. Nefes al, aç. Nefes ver, kapat.
Çok değerli Murat hocamı tanıdım. Zaten o teşhisi koyduydu. Ve onunla beraber devam ediyoruz. Yoga saatler oluyor. Pilates falan yapılıyor. Videolar falan, filmler izletiliyor hastalarla alakalı. Hastalar için de iyi bir şey. Hem moral oluyor. Çok faydalı bir şey. Vallahi bir arada olsaydık daha iyiydi. Yalnız olamadık. Buna rağmen hocamız yine durmadı. WhatsApp'tan, Facebook'tan yine bir araya topladı bizi. Bu böyle de güzel. Yani o yogalar falan orada görünüyor yine. Çok çok bir arada olamıyoruz ama reelde olamıyoruz. Sanalda oluyoruz yine.
MS dediğimiz hastalık bulaşıcı bir hastalık değil. Genetik özelliği böyle çok belirgin olan bir hastalık değil. Ama toplumda az bilinen bir hastalık. Onun için hastalarımız da bunu ilk duyduklarında daha önce bilmedikleri bir beyin ve omurilik hastalığıyla karşı karşıya kalıyorlar. Öncelikle kendilerini suçlayabiliyorlar. Hani bu hastalık niye bize geldi, niye bende oldu diye. Ve bir müddet sonra da burada böyle bir kendilerini suçlamanın ötesinde kabullenmeme aşaması olabiliyor. Yani ben bunu hak etmemiştim, bu hastalık bana niye geldi gibi bir durum. 19 Mayıs Üniversitesi'nin Nöroloji Anabilim Dalı'nda yaklaşık 2000 civarında sadece Samsun'da yaşayan bir hastayı takip ediyoruz. Orta Karadeniz'e baktığımız zaman da 8000 civarında MS hastası olduğunu biliyoruz. Bununla yapılan tabii Türkiye'nin değişik bölgelerindeki ne kadar sıklıkta olduğu ile ilgili çalışmalar var ama en geniş kapsamlı yapılan çalışmanın Orta Karadeniz bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Bizim burada tabii MS tanısı koymak, tedavi etmekle beraber hastaların sosyal anlamda da destek olan bazı projelerimiz oluyor ki son 6 yıldır Mavi Işıklar Engelli Rehabilitasyon Merkezi'nde Samsun Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği kapsamında 19 Mayıs'taki üniversitemizin öğretim üyelerinin özellikle katkısıyla yapmış olduğumuz bir kamp vardı. Bunu her yıl Mayıs ayı içerisinde 19 Mayıs etkinlikleri kapsamında yapıyorduk. Hatta geçen sene de 100. yıl etkinliklerinde 6. MS kampımızı yaptık. Şu anda Covid-19 nedeniyle bir pandemi süreci içerisindeyiz ve bu sene planladığımız hasta kampını yüz yüze yapmayı şu anda ertelemiş durumdayız. Hastaların daha çok evde bulunduğu, MS hastalığının özellikle MS kronik bir hastalık, güçsüzlük, dengesizlik, yürüme güçlüğü, idrar kaçırma, görme kaybı gibi şikayetler olabiliyor ve bu hastalarımızın düşün evde zaman geçiriyorlar. Evde geçirdikleri bu zaman içerisinde de tabii ki bazı ihtiyaçları devam ediyor. Örneğin egzersiz yapmaları lazım, beslenme alışkanlıklarına dikkat etmeleri lazım. Bu bizim tedavi başarımızı da artıran önemli bir nokta. Öyleyse biz de arkadaşlarımızla, özellikle üniversitemizde 19 Mayıs Üniversitesi'ndeki değişik branşlardaki arkadaşlarımızın desteğiyle, yine özellikle sinir bilimleri anabilim dalımızda lisansüstü öğrencilerimizin katkısı ve şehrimizin bu alanda uzman kişilerini de belirleyerek onların da desteğini alarak bir program gerçekleştirdik.
Ve insanların daha çok kendini güvende hissettikleri, ev ortamında bulundukları bu ortamda biz onların evlerine online olarak gidelim dedik. Fizik tedavi, yoga, pilates gibi egzersiz ya da böyle fiziksel aktivite gerektiren yöntemler olduğu gibi müzik dinletisi gibi, psikoterapi gibi, onlara daha çok beslenme alışkanlıkları gibi desteklerde de bulunuyoruz.